Saygıdeğer milletvekilim, çok değerli belediye başkanlarımız, saygıdeğer konuklar, değerli çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi en kalbi duygularımızla selamlıyoruz. Değerli konuklar, çocuklarımız hepimizin geleceği. Çocuklarımız sadece ailelerimizin geleceği değil, Kahramanmaraş'ımızın geleceği, çocuklarımız Türkiye'mizin geleceği, aziz milletimizin geleceği. Onun için çocuklarımızın geleceğine sahip çıkmak için Büyükşehir birçok alanda çok önemli çalışmalar yapmakta. Biz Türkiye olarak her zaman söylüyorum, zengin petrol, altın kaynakları olan bir ülke değil. Sosyal sermayesi, beşeri gücü olan bir ülke. Geleceğimizi inşa edecekler bu hemen yanı başımızda duran çocuklarımız. Onları ne kadar donanımlı, ne kadar özgüven içinde yetiştirirsek, ne kadar zinde yetiştirirsek geleceğimiz de o kadar güçlü olacak. Onun için spora çok önem veriyoruz. Daha dinamik nesiller için, takım ruhunda yetişmiş nesiller için spora önem veriyoruz. Son yıllarda özellikle teknolojinin gelişimiyle beraber çocuklarımız bilgisayar başlarında oyun oynamakta ve bireyselleşmekte, hantallaşmakta, birçok hastalıkların da temeli, gelecekte yaşayacakları sıkıntıların temeli de bugünlerde oluşmakta. Onların yaşamına hareket getirelim, beden eğitimini de bir alışkanlık haline getirelim kaygısıyla çalışmaktayız. Hem de belediyemizin ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle ortak beraberce, ilçe belediyelerimizle ortak beraberce yaptığımız bu çalışmada daha güvenli ortamlarda çocuklarımızın vakit geçirmesini sağlama amacımız. Bunu da çok titizlikle yapmaya çalışmaktayız. Değerli aileler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, şuna güvenin, çocuklarınız emin ellerde. Bizim arkadaşlarımız kendi çocukları, kendi evladı gibi çocukların üzerinde itinayla eğilmekteler. İnşallah bu yaz okullarındaki çalışmalar çocuklarımızın gelecekte belki bir profesyonel olarak sporcu olmasının da temeli atılmış olacak. Tabii biliyorsunuz spor geleceğimiz açısından sporcu olmakta çok önemli bir artık kariyer haline geldi. Eğitimi yanında bir baktığımızda çok ünlü bir basketbolcu, voleybolcu, güreşçi, futbolcu olabilir. Bu da çok önemli bir kariyer eğitimle beraber. Hatta dünya çapında başarılı bir sporcu, bir yüzücü de olabilir.
İnşallah biz bunların temelini atarız. Bu gençlerimizin adı içinde gelecekte dünyanın dört bir yanında İstiklal Marşımızı okutacak, ay yıldızlı al bayrağımızı gönderilere çektirecek sporcu kardeşlerimiz yetişir. Bunun gaye ve çabası içindeyiz. Çok büyük tesisler yapıyoruz. Geleceğimize eğitim ve spora yönelik. Yaklaşık 50 milyon TL'lik sırf eğitim yatırımı yapmışız Kahramanmaraş'ta. Okullar yapıyoruz, İmam Hatip liseleri yapıyoruz, kütüphaneler yapıyoruz. Saygıdeğer konuklar, kapalı spor salonları yapıyoruz. Halı sahalar, basketbol sahaları yapıyoruz parklarımızın içine, yeni park yaptığımız parklara. Bu çocuklarımızın geleceği için çok önemli olduğuna inandığımız için bu tesisleri yapıyoruz inşallah. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde inşallah güçlü bir gelecek inşa etmek için güçlü nesiller oluşturma gayretinde çalışmalarımız devam edecek. Sizlerle beraber. Büyükşehir her zaman sizlerin yanında olmaya devam edecek. Her alanda, her konuda Kahramanmaraş'ın güzel insanları daha mutlu, daha huzurlu yaşasın, hayatlarını kolaylaştıralım diye gece gündüz çalışıyoruz. Şehrimizin her noktasında, sadece Kahramanmaraş merkezde değil, 1 milyon 112 bin insanımızın yaşadığı, nefes aldığı her, ayak bastığı her noktadayız hamdolsun. Yüzlerce şantiyemiz var. Binlerce insanla çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz ve bu şehri de en yaşanabilir hale getireceğiz. Türkiye'mizin gıptayla gösterdiği bir şehir haline getireceğiz. Dünyada örnek bir şehir olacak Kahramanmaraş'ımız. İnşallah. Tabii bu sizlerin desteğiyle. Sizlerle beraber omuz omuza yürüdüğümüzde, beraberce güç birliği yaptığımızda saygıdeğer hemşehrilerimiz. Bu ülkenin düşmanı çok. Tam bundan bir yıl önce büyük bir ihanet yaşadık. Bu ülkenin geleceğine saldırdılar. Bu ülkeyi kaosa, kargaşaya götürmek için Fethullahçı teröristler asker kıyafetine girerek bu ülkenin geleceğini yakmaya çalıştılar. Milli iradeye, ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanlığının hayatına kastettiler. Şehirlerimizi yakmaya çalıştılar. Ama hamdolsun saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu aziz millet buna izin vermedi. Vermeyecek de inşallah. Geleceğimize hep beraber sahip çıkacağız. Saygıdeğer konuklar, değerli çocuklar, 15 Temmuz Türk tarihinin önemli bir dönüm noktası. Bu ülkede artık siyaset mühendisleri boşa çıkmıştır. Bu ülkenin iradesine, milli iradesine kastedenler, bu ülke ne zaman ayağa kalktığında Bu cuntacı zihniyeti harekete geçirerek, bu millet düşmanlarını harekete geçirerekten bunlar farklı kıyafetlerde, farklı kılıklarda olabilirler. Ülkenin geleceğini hep kastetmişler. 1980'de, 1960'ta, 1970'li yıllarda, 28 Şubat'ta ve en sonunda 15 Temmuz'da en alçakçasını yaşadık. Ama hamdolsun artık birlik ve beraberlik içinde tüm provokasyonlara rağmen, tüm kargaşalara rağmen ne yapacağız? Hep beraber omuz omuza dimdik duracak mıyız sevgili çocuklar, sevgili aileler?
Bir buketle taçlandırıyorlar teşekkürlerini.
Çekil, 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 çekil. Top dağıtacaklar. Arkadan top dağıtacaklar.
Evet.
Şöyle gel.
Çiçeği aldı. Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekilimiz, ilçe belediye başkanlarımız öğrencilere temsili
Çocuklar, bak geliyor.
Evet. Al da.
Geriye, ablacığım bir geriye, geriye alayım.
Yukarı yukarı. Çok yukarı başkanım.
Gel hadi bir gel.